D'den BC'ye bir dik çiziyorum. AB DH'a paralel. DEC ikizkenar üçgen olduğundan yükseklik aynı zamanda kenar ortay. Benzerlikten 4'ün 12'ye oranı, buradaki yüksekliğe x dersem x'in 9'a oranı olduğundan sadeleştirdiğimde x 3 olarak bulunur. Yani alan DEC taban 8 yükseklik 3 olduğundan 8 çarpı 3 bölü 2'dir. Buradan 12 santimetre kare olur. Taralı alan ise ABC üçgeninden DEC üçgenin alanı çıkarılarak elde edilecektir. Dik üçgenin alanı dik kenarlar çarpımının yarısı. ABC üçgenin alanından 12'yi çıkartıyorum. Buradan 54 eksi 12 42 santimetre kare olarak bulunmuş oluyor. E'den tabana bir dik çizersem paralellikten CE EB'ye eşit, DH HB'ye eşit ve EH orta taban olur. CAD dik üçgeni ikizkenar dik üçgen olduğu için CD uzunluğu da 12'dir. EH orta taban olduğundan yarısı 6 olur. O halde ADE üçgenin alanı taban 12, bu tabana ait yükseklik de 6 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2 ve 36 santimetre karedir. ABC dik üçgeninde hipotenüse ait kenarortay bulunduğundan süper üçlü elde edilir. BH 4, HC de yine nedir? 4'tür. DHC dik üçgeni 3, 4, 5 üçgenidir. Açılara AB dersem A artı B 90 olduğundan B açısı da yine B'ye eşittir. Yani CDH üçgeni ile CBA üçgeni benzerdir. Benzerliği yazarsam küçük üçgende A'nın karşısında 3 var. Büyük üçgende X var. Küçük üçgenin hipotenüsü 5, büyük üçgenin hipotenüsü 8 olduğundan buradan X 24 bölü 5 olarak bulunur. D'den BC'ye bir dik çizersem DH AB'ye paralel olur. DC'ye A dersem AC 5A olması için buranın 4A olması gerekiyor. Benzerlikten 1'e 5 oranı var bakın. 1 bölü 5 DH'ın 10'a oranı olduğu için DH nedir? 2 santimdir. EF uzunluğu da 4 olduğuna göre taralı bölgenin alanı taban 4, yükseklikte 2 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2'den 4 santimetre kare olarak bulunur. D'den BC'ye bir paralel çiziyorum. DK BC'ye paralel, AD DB'ye eşit olduğundan DK orta tabandır. Yani 8'in yarısı 4 santimdir. Ve karşımıza kelebek benzerliği çıkar. Benzerlik oranı 4'ün 6'ya oranı yani 2 bölü 3 olduğu için alanlar oranı benzerlik oranının karesinden 4 bölü 9 olarak bulunur. Yani buraya 4S dersem burası nedir? 9S'tir. 4'e 6 2'ye 3 oranı olduğu için buraya 2K dersem burası da 3K'dır. O halde ben D ile C'yi birleştirdiğimde alanlar için 2'ye 4S karşılık geliyorsa 3'e 6S karşılık gelecektir. AD DB'ye eşit olduğu gibi paralellikten AK KC'ye eşittir. O halde KDC üçgeninin alanı 10S ise ADK üçgeninin alanı da 10S olur. Tabanların eşitliğinden ADC üçgeninin alanı 20S olduğu için DBC üçgenin alanı da 20S'tir. Bu durumda ABC üçgenin alanı 40S, DBE üçgenin alanı da 35S olacağından sadeleştirdiğim zaman 8 bölü 7 olarak bulunur. İki kenarın uzunlukları toplamı 12 ise alanın en büyük olması için ikizkenar dik üçgen olması yeterlidir. Yani dik kenarlar 6. Üçüncü kenara ait kenarortay sorulduğuna göre süper üçlüden hipotenüs 6 kök 2, 3 kök 2, 3 kök 2, kenarortay uzunluğu da nedir? 3 kök 2'dir. O ile B'yi birleştirirsem O iç teğet çemberin merkezi olduğundan O'dan kenarlara çizilen dikmeler ne olacaktır? Birbirine eşit olacaktır. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanları oranı olduğundan AOB üçgeninin alanına 5S dersem AOC üçgenin alanı 8S, OBC üçgenin alanı 11S olur. AOC üçgenin alanı 8S ve ABC üçgenin alanı 24S olduğundan oran 1 bölü 3'tür. İkizkenar üçgende taban üzerindeki bir noktadan eşit kenarlara çizilen yüksekliklerin toplamı eşit kenarlara ait yüksekliği verir. Yani BH 4 artı 1 5'tir. ABH üçgeni 30 60 90 üçgeni olduğundan hipotenüs 10, aynı zamanda AC'de 10 santimdir. Taban 10, yükseklik 5 olduğundan taban çarpı yükseklik bölü 2'den alan 25 santimetre kare olarak bulunur. Bir iç açıortay, bir dış açıortay arasındaki açı tepe açısının yarısı olduğundan A açısı 60 derecedir. AC 5 olarak verildiği için ABC üçgenin alanı sinüslü alan formülünden 1 bölü 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı sinüs 60 yani kök 3 bölü 2 olur. Buradan alan 5 kök 3'tür. Alanlar eşit olarak verilmiş. Şimdi B ortak tepe noktası ve alanlar eşit olduğu için tabanlar da eşit olacaktır. Yani AD DE'ye eşittir. ABE dik üçgen olduğundan burada süper üçlü oluşur. Yine D ortak tepe noktası, alanlar eşit, tabanların eşit olması gerekir. Yine süper üçlüden BE, EC ve DE de eşit olur. Dolayısıyla DBE üçgeni eşkenar üçgen ve AEB açısı 60 derecedir. O halde alfa 30 derece olarak elde edilir. ABC ve ECD üçgenlerinin iç açılarının toplamı 360 derecedir. Bundan ABCD yani 240'ı çıkarttığım zaman 120 derece kalır. 120 derece bu iki açının toplamıdır. O halde AC açısı 60 derecedir. Sinüslü alan formülüyle ACE üçgenin alanı 1 bölü 2 çarpı kök 3 çarpı 4 çarpı sinüs 60 olduğundan cevap 3 santimetre kare olur. C ve D'yi birleştirdiğimde bakın burada bir süper üçlü oluşmuş. Ne zaman oluşur? Dik üçgende. Yani CD AB'ye diktir. BCD 5 olarak verildiğinden DBC üçgeni 3, 4, 5 üçgeni olur.
DBC üçgenin alanı bir dik üçgen olduğundan dik kenarlar çarpımının yarısı, yani 3 çarpı 4 bölü 2 6. Tabanlar eşit olduğu için 3'er santimetre kare olarak bulunur. ADC de bir dik üçgen. Alanı 4 çarpı 4 bölü 2 8 santimetre kare. Dolayısıyla 8 artı 3 11 santimetre karedir.